Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. İkizler ve yükselen ikizler için Temmuz ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler için Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. İkizler Burcu yolculuklarla başlıyor. Yolculukların özellikle üç dört vakittir beri planladıkları olayları gerçekleştirmek amacıyla gözüken yolculuklar. Üç ayrı yerden müjdeli haberiniz var. Bu haberlerle birlikte işinizle ilgili yeni başlangıçlar, mesela farklı projelerde yer alma, farklı e, para kazançlarını elde etme, oturduğunuz yerde hani sosyal medya üzerinden e, hani diyorlar ya anket doldurarak veya yedek kazançlardan bahsediyor bu. E, ek gelirlerden bahsediyor. Bu konuda iki farklı seçenek arasında her ikisini de birlikte yürütebileceğiniz bir sistem kuracaksınız. Üç ayrı işi aynı anda yürütme durumunuz söz konusu. Diyeceksiniz ki bunlarla ilgili nasıl bu kadar yoğun çalışılır mı? Ama İkizler Burcu'nun bu dönem planlı çözümler, yani kısa vadede hızlı ve aktif bir şekilde çözümler üretip üç işi aynı anda yürütme çabası başarılı olacak gözüküyor. Gözünüzün açıldığı bir dönemden bahsediyoruz. Özellikle akrabalık ilişkileri açısından veya kendi hayatınızla ilgili planladığınız, projelendirdiğiniz olayların artık olgunlaşma aşamasındasınız ve bu konuda gözünüzün önündeki perde açılmış, hissiyat konusundaki e, kapılarınız açılmış ve uygulamalarınızı cesaretle uygulamaya başladığınız bir süreçte olgunlaşma evresine giriyorsunuz. Tek tek basamak basamak çıktığınız için hani önünüzdeki süreçte engel var mı? Hayır, yok. Sadece cesaretinizin nereye kadar sizi taşıyacağı önemli. Bu anlamda kendinizle ilgili planladığınız, projelendirdiğiniz şeyleri sonuçlandırmak için ikili bir vakit veriyor. Muhtemelen iki aya kadar bu süreci tamamlayacaksınız. Ee, mutlu olacağınız, dilek dilediğiniz, olmasını istediğiniz hayalinizin üstünde bir şeyin gerçekleşmesinden bahsediyor. Ee, bu dönem ilişkiler konusunda, aşk konusunda, e, evlilik konusunda beklentisi olanlar için karşısındaki kişiyle tamamlanma, bu e, sürecin e, bir resmiyet kazanması, bir ivedilik kazanması, yani işi daha çok sonuca doğru götürme çabasında olacaksınız. Üç ayrı yerden gelecek olan kısmetiniz var. Ev konusu, bu projelerinizi gerçekleştirme amacı. Yani ev alma olabilir, ev değişikliği olabilir ya da evinizin içerisinde tadilat olabilir ki yaşam alanınızı biraz daha konforlu hale getireceğinizi gösteriyor bu süreç. E, dilinizin iç, e, dilinizden çıkan bazı sözler etrafınızdaki insanları yaraladığı için size karşı bir zırhla hani sen de bu konularda hatalısın deyip geri dönüşler yapacaklar. Sizi e, zaaflarınızla vurmaya çalışacaklar. Siz bu dönem zaaflarınızı konusunda da ne kadar bir kabulleniş içerisinde olduğunuzu veya bu kabullenişle birlikte e, süreci tamamladığınızın farkına varacaksınız.
Yani aslında zaaflarınızın eskisi kadar sizi yaralamadığının farkına varacaksınız. Bu tabii ki değişimin bir e, karşılığı olacak. Çünkü özellikle yeni ay evresinde sizin daha öncesinde başlattığınız ya da son iki aydır beri başlattığınız bir şeyin sonuçlandırma zamanınız, taçlanması anlamında gözüken bir süreç var. Sevinçten gözyaşları dökeceğiniz üç tane mucize yaşayacaksınız. Bu dönem mucize kapıları sizler için açık. Çünkü e, son altı yedi yıldan beri yaşadığınız sıkıntılı süreçten çıkıyorsunuz. E, kararsızlıklar içerisinde kaldığınız, e, mesela adım atmakta zorlandığınız süreçten artık o cesur, cesaret verici adımları son altı aydan beri yaptığınız hamlelerin artık sonuçlarını teker teker e, mutluluk anlamında yaşayacağınız bir düzenden bahsediyor. Ee, arkadaşlar bel, bacak ağrıları. Yani bel fıtığınız olabilir veya bacaklarla ilgili kaslarla ağrısı olabilir. Varislerle ilgili sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bu dönem bunlarla ilgili ağrılarınız biraz fazlalaşacak ama e, geçici çözümler bulacaksınız. İleriki dönem için daha kalıcı çözümler bulmanızın zamanı ama şu an hamle yapabilecek e, hani ilaçlarla ağrılarınızı dinlendirme zamanına geçiş yapacaksınız. Hayalini kurduğunuz bir şey yapabilmek için e, aslında bazı şeyleri kendi sağlığınızı biraz ertelemeniz bu konudan dolayı ama şans sizin arkanızdan olacak. Yani rüzgar arkanızdan esiyor bu dönemde e, yapmak istediklerinizle konusunda hızlıca hedefe ulaşma durumunuz var. İş kurma, yeni başlangıç mesela e, bir e, şöyle bir şey, bir yatırım yapmadan, yani maddi anlamda bir yatırım yapmadan bir iş kurma kısmına başlayacaksınız. Bu anlamda e, ek bir gelirin yavaş yavaş e, temellerini oluşturacaksınız. İkincisi, ev konusunda bir değişim, yani onunla ilgili bir tadilat veya yapmak istediğiniz projeyle ilgili e, bu konuyu tamamlama süreciniz var. Onu hesabınızı, o hesaplamaları, zamanlamasını yapacaksınız. Üçüncüsü, e, hayatınızdaki e, eğer yalnız bir ikizler burcuysanız hayatınıza yeni girecek olan bir aşkla sizi tamamlanması ya da şu anda devam eden ilişkinizin veya evliliğinizin bir e, hani e, birbirinizle olan sevginizin daha e, farklı ve daha yoğun bir şekilde yaşama. Aslında mutluluğunuza mutluluk katma zamanlarından bahsediyor bu süreç. E, bunların tamamlanması var. Yurt dışı planınız olacak ama bu konuda yapıp yapmama konusunda kararsız kalacaksınız. Çoğunuz hani özellikle eğitim amaçlı niyetleri olanlar için kapılar açılmış durumda. Yani hızlı bir şekilde bu çözümü kavuşacaksınız.
Ee, üstünden köprü geçen, hani İstanbul olabilir, e, diğer ülkelerle ilgili olabilir. Bunlarla ilgili ortasında köprüleri olan büyük köprülerden, devasa köprülerden bahsediyoruz. Bu tür köprülü olan ülkelerle ilgili seyahat planınız söz konusu. Ee, Çin, Japon ya da Kore. Bakın bu ülkelerle ilgili özellikle iş bağlantısı olan bir İkizler Burcu. Buradaki e, seyahat planına buralara ekleyecekler. Uzun zamandır beri gitmemiş ya da hiç e, gitmeden bu bağlantıları kurmuş olabilirsiniz ama şu dönemde onlarla ilgili bir seyahat planı gündeminize gelecek. E, hem yeni bir kültür tanıma hem de yeni bir e, bağlantı kurma durumunuz olacak. İşiniz, kariyerinizle ilgili yükseliş dönemine geçeceksiniz. Yeni bir dil öğrenme durumunuz var. Mesela bu e, gideceğiniz uzak doğu ülkeleriyle ilgili özellikle yapacağınız bağlantılar için kendinizi dil geliştirme kursunda bulabilirsiniz ya da bunlarla ilgili yatırım yapma niyetinizde olacaksınız ki yenilik, yeniliğinize yenilik katacaksınız. E, bu konuda başarılar elde edeceksiniz ve iş, kariyer konusunda ikinci bir sıçrama, kazancınızın ikiye katlanması ya da yaptığınız yatırımların ikiye katlanmasından bahsediyor. Bu anlamda e, parasal konudaki sıkıntılarınızı da hızlı bir şekilde çözeceksiniz. İki farklı dileğiniz var. Özellikle aile konusunda bazı şeyleri ertelediğiniz şeylerle ilgili e, planlama yapmak durumunda kalacaksınız. Onların sağlıkları ile ilgili e, özellikle duyacağınız şeyler sizi biraz yorabilir. E, aile bağlantısından gelecek olan bir toplu para size bir mülk edinme konusunda fırsat yaratacak gözüküyor. Nankörlük olarak düşündüğünüz bir konudan aslında herkesin farklı beklentileri olduğunu öğrenip e, insanların bakış açılarının aynı noktada olmadığına karar vereceksiniz. Yeni başlangıçlar için fırsat veriyor ama eskideki olan olaylar için de bir yüzleşmeden bahsediyor burası arkadaşlar. Bu yüzleşmeyi özellikle e, dört ayrı kişiyle yapacaksınız. İki kardeş, iki akraba olarak gözüküyor. Ve bunlarda haklı haksız demek gerekmiyor. Aslında herkesin bakış açısının çok farklı olduğu, herkesin kendi menfaati için karşısındaki kişiyi çiğnediği bir dönemde e, siz adalet bekliyorsunuz. O adaleti kendi isteğinize, kendi hakkınızı e, çalışıp çabalayarak alma durumuna geleceksiniz. Yani mücadele vereceksiniz. Bir nevi gidip e, hakkınızı savunmak durumunda kalacaksınız. Uzun dalgalı saçlı bir kadın, koyu renkli saç ama kendisi beyaz tenli. E, bu kişinin size bir e, imza konusunda e, yetki vermesi veya e, size imza konusunda e, destek olması durumu var. Bununla birlikte işinizin, probleminizin çözülmesi. E, hiç beklemediğiniz bir kişiden bir aşk itirafı duyabilirsiniz. Size karşı hayranlığı, ilgisi veya Size olan sevgisini itiraf etmesi durumu var. Ama bu sizi etkiler mi? Etkilemez. İnsanlar bu dönem özellikle sizinle iletişim kurma konusunda veya size olan e, bağlantı kurma konusunda daha aktif olacaklar. Yapmak istediklerini hızlandıracaklar. Ama siz kendi bildiğiniz yolda gideceksiniz. Kalbinizden geçen üç ayrı dilek, bunlarla ilgili de zaten önümüzdeki süreç açık olarak gözüküyor ama sizin ilgi odağınızdaki asıl mesele makam mevki sahibi olan bir kişiyle görüşüp bir sevinçli haber alacaksınız. Bir de elinizden çıkacak olan bir para maddiyat konusu var. Bu konuda ödemede sıkışır mıyım diye düşünüyorsunuz ama hayır, her şey su gibi yolunda gidecek. Önemli olan, bu arada İkizler Burcu'nun son dakika noktalarında hep bazı fırsatlar önüne gelir. O ödemelerin son gününe gelindiğinde o para gelir mesela. Öyle bir durumu vardır. Bu konuda da fırsat kapıları açıktır. Bu da böyle bir durumu işaret ediyor. Evet, ikizler ve yükselen ikizler için arkadaşlar kafanızdan geçen ya da merak ettiğiniz üç ayrı konuyla ilgili e, dileklerinizi dileyin. Onlarla ilgili soruların cevabını bulalım. Birinci dileğinizle ilgili üçlü bir vakit içerisinde kazandığınız bir güç kuvvetin daha da e, kuvvetlendiğini, önünüzün açıldığını, umutlarınızın yeşereceğini, dileklerinizin gerçekleşeceğini gösteriyor. E, ve bu anlamda geçmişi geçmişte bırakıp artık önünüze bakmayı başarıyorsunuz gözüküyor. İkinci dileğinizle ilgili kendinizi yalnız hissettiğiniz ya da yalnız bırakıldığınızı düşündüğünüz bir konuyla ilgili Ee, öğreneceğiniz arkanızdan çevrilen dolaplar konusunda dost düşman ayrımını yapacaksınız ama artık arkamı döndüm. Bu konuda sadece kendimi, ailemi korurum. Onun dışında hiç kimseyi e, görmeyecek, duymayacağım ya da hayatımda bir yeri olmayacak diyeceksiniz. Üçüncü dileğinizle ilgili yedili bir vakit içerisinde ya da yedi ayrı konuyla ilgili bugüne kadar etrafınızdaki aileniz konusunda özellikle sırtınızdan hançerlendiğinizi düşündüğünüz yerde en azından iki tane konuda size hak verilmesi durumu var. Ve bu haklılığınızın aslında diğer yaralarınızı kapatmayacağını siz biliyorsunuz ama yeter artık bu kadar yara aldım, sizden uzaklaşıyorum diyeceğiniz bir durumdan bahsediyor. Yani önünüze kendi geleceğiniz, kendi planlarınızla ilgili bir süreç yaşatacaksınız. Ve bunlar konusunda başarılı olacaksınız. Verdiğiniz cesur kararların artık meyvesini yiyorsunuz gözüküyor. Evet, ikizler ve yükselen ikizler için Temmuz ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.